Arkadaşlar, bu günleri biz milyoneriz.
Merhaba arkadaşlar. Bu günleri biz belediye
Hem
Ya fakir
başkanıyız.
başkanız hem de milyoneriz.
birileri. Para vereceğim, kaçmayın.
Gidelim çocuğumuzu götürelim.
Benim de arabam var.
Ya gidiyor fakir birisi.
Arabamı siz.
Fakir biriler gidiyor. Zavallılar. Çok zavallı.
Biraz süre
Lan çocuğumu niye arabaya aldılar?
Lan.
Zavallılar. Aa, bak bunlar zavallı.
Nuray.
Hı.
Aynı benim maşınım var ya beraber ikimizin de.
Ne?
Hadi gel kızım. Abi bu adam parasını vermeyen adam.
Ama onun ailesi.
Onun evini yakmışım işte.
Onun ailesi, küçücük çocuğu var onun.
Sen gir arabaya min.
Çocuğum kimin arabasına? Çocuğum kimin arabasına biniyorsun? Benim mi yoksa atanın mı?
Atacığım. Bak yeni kıyafetimiz var.
Ne oldu?
Kimin arabana biniyorsun? Benim mi yoksa atanın mı?
Atacığım, yeni kıyafetimiz var.
Kimin arabasına biniyorsun? Onu söyle.
Atamam.
Tamam.
Tank çıkarttı lan adam. Kaçın lan.
Lan. İsrailler bunlar değil mi?
Aynen öyle.
İsrailli.
Kaç kaç.
Lan ben de buradasın. Oh. Lan.
Arabanı buraya gizli bir yere. Yağmur yağıyor.
Bugün iş yok.
Ya babacığım, çok donuyorum.
Arkadaşlar.
Bugünler nerede kalacağız?
Lan ıslandım.
Öz evimizde, hadi gel. Arabanı buralarda bir yerlerde saklayıp.
Aylin açtı mı?
Çok çok üşüyorum.
Çocuğum.
Isınayım ya.
Çok üşüyorum, buraya gideceğim.
Oh. Isınayım ya.
Aa, yandım.
Şimdi kilitleyelim.
Çocuğum neredesin?
Evde işte.
Hani?
Evde değil miyim?
Evdesin. Hadi gelin buraya.
Nura sen oranı necə açsan?
Bura necəsi doğru.
Nura necə açsan oranı?
Yok ya, buraya gizli geçittir.
Necə?
Burada gizlenebilirsiniz de.
Aa, görünmürəm.
Ben de. Burada gizlenebiliriz.
Ha neyse boş verin. Hadi gelin.
Evet.
Biz bir hem başkanlık hem de biz hem başkanlık hem de iki şey.
Babacığım. Babacığım, benim yerim nere?
Belediye başkanı.
Ha, bura.
Ben burada oturacağım. Babanım ya ben sen.
Aa doğru atacığım otur.
Biz buranın artık belediye başkanıyız değil mi?
Hə. Hem belediye başkanı hem de dün şehrin başkanıyıq.
Babacığım, en küçük masa neden bende?
Şehir başkanının evi.
Baba.
Ne oldu?
Baba. En küçük masa neden bende?
Çünkü sen çocuksun.
Ya ne olacak?
Köle köle demek değildir.
Aynen bunlar şeyin yeridir. Hadi hadi gel kucağıma çocuğum.
Çocuklar var.
Buraya otursam babacığım, buraya oturabilir miyim?
Nereye?
Hayır.
Lütfen baba.
Hayır.
Neyse ki yatmak vakti. Hadi gelin pijamaları giyin.
Aa, benim için şeyi koydun mu?
Neyse uyuyalım ya.
Benim için yatak yok mu yani?
Kötü yağmurda hemen uyuyor.
Yok ya yok. Hadi gel.
Kötü yağmur yağıyor. Uyuyalım.
Ama ben minicik çocuğum.
Gelsene çocuğum.
Ama ben çocuğum ya.
Uyuyalım.
Hayır gel.
Benim için oda yok mu?
Erkek.
Kemikimi değişti.
Hadi gel buraya. Sen bir kıyafet ayarlayayım.
Uyu. Akşam değil Ali.
Heç ne olmaz. Yağmur yağdı. Ama çocukların bu vaxt yataq vaxtı. Bu günləri belediyenin başkanına gitmeyeceğiz arkadaşlar.
Ben. Aa, sel oldu.
Evet, yarın gideceğiz.
Sel oldu.
Yok gitmeyeceksin.
Yok.
Bu günleri çocuğuma, bu günleri ben çocuğuma en sevdiği oda yapacağım çocuğuma.
Aa, sel olmuş. Sel olmuş. Yes. Babacığım ben gidip nasıl yapacağım?
Hayır çabura. Hardasın çocuğum? Beni takip et hadi. Çabuk babanı takip et.
Ben burayı açayım mı?
Ha?
Burasını açayım mı?
At.
Yana renk.
Burası artık senin odan.
Yay.
Evet.
Hep.
Hem de yok, ben kırmızı istiyorum. Kırmızı renk bana yeterli.
O zaman gel buraya.
Bakalım kırmızı oda. Aa, burası kırmızı oda isterim.
O zaman tamam, burası senin odan.
Yeah.
Sana resim çekmek için de şey de koydum. Haydi oturup çekirsin.
Yuhu. Aa, burasını sil, bunu sil o birisini. Ha. Yuhu. Gidip biraz resim.
Çekebiliyor.
Yok, çekemiyorum.
Çünkü ben de özün için yarat.
Evet.
Bunu o zaman sil.
Özün götür.
Kendim götüreyim.
Aynen.
Hı?
Sana iki mertebeli kravat yapayım mı?
Babacığım gitme. Yok. Nasıl yapacaksın? İstersen yapma yapma.
Neredesiniz?
Koydum buraya.
Tamam, uyuyorum orada da.
Yatırsın burada.
Lan üst katını da açmalıyız.
Üst katta da yatabilirsin, alt katta da.
Hı.
Hayır.
Sabah piknike gideceğiz,
Evet.
Tamam mı?
tamam mı? Yeşil yerde de biz uyuyoruz.
Evet.
Baba.
Babacığım.
Ne oldu?
Babacığım.
No.
Annemin fotoğrafına baksana. Şuraya.
Uzaktan da aşırı.
Küçücük. Babacığım.
Hı.
Annemin fotoğrafıma baksana.
Lan benim eskiden kılıncım böyleydi.
Annemin fotoğrafını çok özledim.
Annemin fotoğrafını artık annen öldü. Ona bir şey
Evet.
<laughs> Annemi çok özlüyorum ya resmen.
yapamayız.
Kaleyi korumak lazım.
Kalbim onu istiyor.
Neyse.
Sen babacığım sen tepeye neden çıktın?
Annemin bütün fotoğraflarını koydum.
Düşürüm aşağıya.
Hadi gel buraya. Bugünler biz eğitim yapacağız. Hadi babacığım.
Evet. Çocuğumuzu da öğretmeliyiz.
Telefonumu koyun.
Hadi çocuğumuzu çağıralım.
Aynen. Bir de ok alıyorsun.
Nay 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 nay.
Çocuğum neredesin?
Babacığım ben yok evde.
Hadi gel bakalım.
Hangi otağdasın?
Kırmızı odada.
Aa, gel buraya. Sana bizle beraber eğitim yapıyoruz.
Ya ben eğitim yapma bilmiyorum ki.
Çocuklar tüm...
Sen artık büyüdün. Biraz sözün büyümüşsün.
Evet.
Baksana. Hadi gel.
Tamam.
Okula da gidiyorum.
Özü biraz büyüdü.
Ya baba cümle kusmuyor muyum?
Okullar yavaştan açılıyor.
Aynen öyle. Gel buraya.
Babacığım cümle kusmuyor muyum? <laughs> Ha. Aa, ok ok ok.
Hayır, onunla yapmayacağım.
Aa.
Biraz zor.
Gördün mü? Ben tam tamına sarot oku attım.
Ya baba yapma bilmiyorum.
Ben birazcık vurdum. Ya hile yapıyorsun çocuğum.
Ya ben nasıl yapayım?
Uzaktan.
Ben kör ne kadar vurdum be.
Ben sarıdan vurdum. Düz.
Aa, ben sarıya verdim.
Ben de.
Ben de onu ben vurdum.
Ya babacığım ben yapamam.
Şimdi kılıçla dalaşırım. Okları silin.
Dolaşır ha. Ama birbirimizi öldürmüyor da.
Hı. Hadi gelin burada dalaşma sahnesi.
Evet, kimden başlayalım birinci?
Çocuğumla öğreteceğim.
Evet.
Al al.
Hayır korkuyorum.
Korkma. Hadi saldır.
Kılıçlarımıza vuracağız sadece, merak etme.
Aa. Çocuğum yanlışlıkla bana vurma.
Kılıçlarımıza vuracağız.
Kılıcımla vur.
Tamam.
Al.
Evet, vurursan ölür, babasız kalırsın.
Gördüm.
Sadece ben bakıyorum.
Aa.
Ben bakamam. Ben yaşlıyım.
Aa, benim kılıncım biraz kırılmak üzere ya.
Yenisini götürürsün.
Lan boş ver ya. Bizde çok var.
Al sana.
Hadi babacığım.
Ah.
Clinch.
Hadi kazan oğlum.
Aa, ne oldu be? Ne qəşəng.
Hadi kazan Ali.
Neyse.
Ne qəşəng oynuyor ya bu çocuk.
Evet ya. Sen kazandın.
Al, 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 al.
Hadi şimdi sıra bende. Gel sakin ol.
Ben kazandım.
Hadi sen çocuğum sen girme. Bu yarışı dedenden ben yapacağım.
Evet.
Tamam bakacağım.
Aa, aa, dıs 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 dıs.
<laughs> Babam ve atam resmen kavga ediyorlar.
<laughs> Biz böyleyiz çocuğum.
<laughs> Evet.
Neyse ki haydi bırak.
Babacığım. Yok atacığım.
Ne oldu?
Haydi çocuklar.
Atacığım.
Bana baksanıza. Şimdi bunlarla patlatacağız.
Nasıl yani?
Atacığım. Aa! Parça Ya. Çok acıyor.
Nasıl atacağız?
Bu bilmiyorum.
Ayağım kanıyor.
Lan çocuk nereye düştü be? Çocuk nerede?
Çok parça dedim.
Ola! Aa, uçtum.
Aa, ayağım, ayağım, ayağım,
Çok kötü, iğrenç bu ya.
Neyse ama çocuğa göre değer bu.
ayağım.
Çok iğrenç bu ya.
Çocuğum.
Hastaneye arayın. Ayaklarım acıyor.
Aa, benim ayağım kanıyor. Hem de çok büyük.
Benim ayağım kırıldı. Lütfen beni hastaneye aparın lütfen.
Yardım edin.
Uzan burada. Çocuğum hadi sen de götüremiyorum ki, çık buradan.
Ayağım kanıyor.
Lütfen hastaneye aparın.
Maşına min. Maşına minin. Olamaz. Siz ne yaptınız? Çocuğun maşına min.
Çocuğum ne yaptın sen?
Dedi.
Çocuk çabuk beni ayaklarım acıyor.
Acıyor ayakım.
Minmişsen ak çocuğum.
Hastane. Çocuğum bin artık, benimki çok çok beter senden.
Çok kan tökülüyor.
Sen benimki çok ağrıyor. Ben çok yaşlıyım ya. Benimki daha çok kötü ağrır.
Babacığım sen atacağım.
Hadi düşün. İyi misin babacığım?
Baba biraz iyiyim.
Atacığım.
Babacığım yürüyemiyorum.
Sen gelirsin yürüyebiliyorsun. Bu yürüyemeyecek galiba. Hadi bunu bir ameliyata soksunlar. Doktorlar inşallah iyileşir. Çünkü o atam benim atam. Lan!
Ay, iyileşemem. Bak gene.
Yürek neresi acımış?
Hayır.
Çocuğum neredesin?
Yere düşecek üzereyim.
Bak ki açılmadı.
Tamam.
Açıldı bak. Bacaklarımda ağrı var ya.
Ha, bacağında bir de karnında. İndi bu çocuğumuzu koyak.
Karnımda yok ağrı.
Gel buraya. Atacığım.
Babacığım bunlar beni ne yapıyor?
Bakayım göreyim neresini ağrıyormuş.
Oo.
Doktorlar geldi. Burada Ermeniler, askerler geldi. Yaralılar. Yaralılar ne kadar askerler var.
Oh, iyileştim.
Aa yara. Çocuğun da laf ayağı kanı.
Azerbaycanlılar. Belediye başkanının sözünü dinleyeceksiniz.
Babacığım.
Nerede ağrılar var bakayım. Bacaklarında ağrı var.
Aa çocuğum.
Ay, beni boyadı kalbimle.
Kim?
Ay, o. Lütfen babacığım beni doktora apar. Çok yaralıyım.
Lan senden asker olmaz olsun. Neyse vurmayalım ya.
Acıyor. Acı içinde.
Aa, bu bizim paramızı ödemeyen adam. Gel lan buraya. Aa, bunların ailesi çok zor durumda. Buna baksana. Biz de bunları kötü yapıyorduk.
Hardadır?
Hastahanenin içinde. Hemen ona bir para verelim.
Nerede? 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 Hastanede hangi odada?
Bu odada.
Arkadaşlarla konuşmadık.
Arkadaşlar bu video biraz uzun olacak.
Abone olmayı
Lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, bölümler dinliyor.
Videoyu yavaştan bitiriyoruz arkadaşlar.
Yarın bölüm başlayacak ama Aylin gidecek.
Yarın gel kalsa var. Kalsa var.
Hadi arkadaşlar bay bay.
Her neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna gel.
Buna